Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Sesim biraz kötü gelebiliyor olabilir. Bir soğuk algınlığım var. Onun için e, boğazlarım ağrıyor. Şimdiden kusura bakmayın. Enerjik bir durumdayım ama bunu sizlere sesimle yansıtamıyorum. Şimdiden hiç kusura bakmayın. Bitcoin kırk üç bin dokuz yüz dolar bandında seyrine devam etmekte. E, kırk dört bin bir direnç bandımız var. O direnci kıracağız inşallah. Durum onu gösteriyor şu an. Total market cap'e de baktığımızda şu anda on birde açılan dört saatlik mum kırmızı ve bizim iki nokta sıfır yirmi üçümüzden döndü. Beklemek lazım dostlar. Dün Fed faiz kararlarını e, sabit tuttu. Bu bana göre Bitcoin için iyi, iyi bir sonuç. Şu anda da güzel gidiyoruz. Şöyle kısa vadede bir yükselen trendi çizecek olursam şu şekilde ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Ama bence iyi gidiyor Bitcoin. Bir de AVAX dün yine uçtu gitti. AVAX bakın ikili dip W formasyonu. Formasyon burada teyitlendi ama e, ben AVAX'tan bir alım yapmadım. Çünkü formasyon teyitlendi. Direnç ve dipteki yükseklik kadar zaten yükselişini yaptı. Daha onun üstüne de kattı. AVAX'ı tebrik ediyorum ama şu anda yetmiş yedi dolar seksen dolar bandı direnci yetmiş beş dolar bandıyla e, destek haline gelmiş durumda. Haberiniz olsun. Ayrıca AVAX'a çok ilgi olduğunu da biliyoruz. Şimdi e, beklemek lazım. Gidişat iyi gözüküyor anlık olarak. Tabi her an her şey değişebiliyor bu piyasada. Ama benim düşüncelerim olumlu dostlar. Şu anda da kırk dört bindeyiz. Umarım kırk dört binin de üstüne artık işlem fiyat işlemi buralarda gözükür. kırk dört bandının üstünde bir an önce kırk yedilere, oradan tekrardan geldiğimiz ellilere gideriz diye umuyorum. Ve bu düşüşün aslında bir indirim olduğunu e, kanıtlanır umarım. Çıkarız yukarı ve deriz ki iyi ki düşmüş de biz indirimdeyken almışız, nakitte olan arkadaşlar için söylüyorum. Zaten olası bir senaryo, tersine hiç düşünmek bile istemiyorum. Bir haberlere bakalım dostlar. Bu arada siz de gidip beni takip edebilirsiniz. Telegram grubumuzda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece kendi alanlarımı paylaşıyoruz. Yardımcıların birliklerinde. Ve istek altcoin analizleri yapıyoruz elimizden geldiğince. Ekim ayında canlı yayın etkinliklerini de yapacağız. Bakalım inşallah güzel gidiyoruz. Haberiniz olsun, YouTube katıldan veyahut da Instagram D M'den bilgi alabilirsiniz.
J P Morgan'ın bir haberi var. Bakalım. Bakın. Dünkü Fed Başkanı Powell kripto paraları yükseltti başlıklı bir haber var. Bakalım şunlara. Kripto para ekosistemi yirmi üç Eylül'de kırk sekiz saatlik düzeltmenin ardından iyileşme belirtileri gösteriyor. Zaten iyileşme belirtisi bakın arkadaşlar şöyle anlayabilirsiniz. AVAX dedik değil mi? Şimdi AVAX'a bir bakın. O ikili dip W formasyonu çalışmış. Bu ikili dip genelde trendlerin dönüşlerini bize e, ipucu veren. Yani yükselen yük, e, düşüş trendi bitti, artık biz yükseliş trendine doğru gidiyoruz ipucunu veriyor. Tabi her zaman için formasyona bakmakla olmuyor çünkü yanıla, yanıltabiliyorlar. Onun için e, piyasanın nabzını tutmak lazım. Bu piyasada bir dakika içinde bile her şey bir anda tam tersine değişebiliyor maalesef. Şimdi borsa ve kripto para yatırımcıları Çinli gayrimenkul şirketi Evergrande'nin olası iflasından endişeleniyordu ve birçok kişi bu iflasın finans piyasalarında küresel bir geri çekilmeye yol açabileceğinden korkuyordu. Bu endişeler Evergrande'nin ta- tahvil sahipleriyle anlaşmaya varması ve yükümlülüklerinde temerrüde düşmekten teknik olarak kaçınması ile birlikte geçici olarak hafifledi. Bunun sonucunda kripto para piyasalarında Bitcoin kırk dört bin dolara taşıyan bir toparlanma görüldü. Bitcoin yirmi bir Eylül'de otuz dokuz buçuk dolara kadar, otuz dokuz buçuk bin dolara kadar geriledikten sonra yüzde on birden fazla yükseliş gösterdi. En büyük kripto para çeviri yayın saati itibariyle kırk dört bin yüz altmış dolardan işlem görüyor. Bitcoin fiyatındaki fırlama A B D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklaması sonrası gerçekleşti. Powell, Fed'in öngörülebilir gelecekte aylık tahvil satın alımlarını mevcut düzeyde devam etmeyi planladığını açıkladı. Fed Başkanı iki bin yirmi ikide faiz oranlarında fırlama yaşanabileceğinin de sinyallerini verdi. Yani bu demek ne oluyor şimdiden iki bin yirmide bu açıklama yapacağı zaman madem faiz oranları hani fırlama yapacaksa hemen nakite geçmek mantıklı olur diye düşünüyorum. Tabi bakalım iki bin yirmi ikide kripto para piyasası ne durumda olacak? Bir Bitcoin kaç bin olur ki? Bakalım. Evergrande ile ilgili gelişmeler haricinde A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani S E C Başkanı Gary Gensler'ın son yorumları da piyasalara yoğun bir baskı uyguluyordu. Gensler, S E C'i kripto paralar ve büyüyen stablecoin piyasasını engellemek için yönlendireceğini yeniden vurgulamıştı. Bu yorumların ardından düşüşe geçen piyasa, Fed'in yorumları sonrası yeniden yükselişe geçti ve Bitcoin kırk dört bin dolar desteğine, Ethereum ise üç bin yüz doların üzerine yükseldi. Evergrande düzenleyicilerin yorumlarının piyasa üzerinde etkisi kripto korku hırs endeksinde de görülebiliyor. Ağustos başında aşırı hırs, bir hafta önce ise nötr bölgede yer alan endeks mevcut durumda aşırı korku bölgesinde yer alıyor.
Altcoin piyasası da yeşile döndü. Kripto para piyasasında yeni gün ile birlikte görülen toparlanma en büyük iki yüz kripto paranın çoğunun yükselişe geçmesini sağladı. <coughs> Cidden boğazlarım çok kötü. Dostlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. <coughs> Söyledik, kırk dört bin bandının kırılması lazım. Hedef kırk yedi bin Bitcoin'de. Bakalım. iki nokta sıfır yirmi üç total ile kırdığımızda kafadan potansiyel hedefimiz bizim iki nokta yüz kırk iki total market cap'te. İnşallah işler yolunda gider ve hepimizin biri bin olur. Hepimiz bire bin kazanırız diyeyim. Ee, sizlere mutlu haftalar. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan ve YouTube kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere dostlar.